Ve veda zamanı. Bizim toplumda kızları ya da kızlara sahip çıkmak diye bir şey var. Ve bunu farklı farklı şekilde yapar toplumumuz. Mesela mahallenin delikanlıları kızlara sahip çıkar. Mahalledeki kızlara sahip çıkılır. Öyle bir şey vardır. Anne baba sahip çıkar. Hatta şey böyle laflar vardır. Kızını dövmeyen dizini döver falan diye böyle beylik laflar vardır. Hiç kimse uyanamadı mı bunca yıldır ya bunun yanlış olduğunu? Yanlış da değil yani, tamamen saçma ve ters bir bakış açısı olduğuna. Tam tersi oğlunuza sahip çıkın. Erkeklere sahip çıkın denmemeli miydi? Bence öyle denmeliydi. Erkek oğul ya oğullarınıza sahip çıkın denmeliydi. Bana sorsanız yaşanan birçok şeyin altında anneler yatıyor. Vallahi annelerin çocukları, erkek çocuklarını şımarık ve yanlış yetiştirmesi yatıyor. Çapkın oğlum benim, aslan oğlum benim. Oğlumun elinin kiri. Kalk abine su ver. Neden? Neden? Neden erkek çocukları böyle desteklerler aileler? Oğullarınıza sahip çıkın ya. Adam gibi adam yetiştirin. Adam gibi adam. Başkasının namusunda, başkasının hayatında, bedeninde gözü olmasın. Yanlış yetiştiriyorsunuz çocukları. Sonra da kızlara müdahale etmeye çalışıyorsunuz. Yanlış. Benden bu akşamlık bu kadar, bu haftalık da bu kadar. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Çok güzel bir hafta sonu olsun. Hepimiz için.